Arkadaşlar merhaba, Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuk haşlama tarifi paylaşacağım. Bekletmeden tarifimin yapımına geçiyorum. Videoyu uzatmamak için ben önceden e, sebzelerimin kabuklarını soydum arkadaşlar. Kararmasın diye ilk başta patateslerimi doğrayıp suyun içerisine alacağım. Patatesleri doğradıktan sonra şimdilik havuçlarımı doğruyorum. Önceden soymuştum. Şöyle uç kısımlarını alıyorum. Şimdilik sarımsak ve soğanımı doğrayacağım. Soğan ve sarımsağımı da doğradım. Şöyle irice doğradım. Kenara alıyorum. Şimdilik haşlamamda kullanacağım tavuklarımı alıyorum. Şöyle kalçalı but kullanacağım arkadaşlar. Doğramaya başlıyorum. Tavuklarımı mühürlemek için önceden ısıttığım tavanın içerisine, bu arada altı yanıyor. Şöyle çok az yağ gezdiriyorum. Derili kısımlarını alta gelecek şekilde tavama diziyorum. İki tarafını kızarttığım tavukların içerisine irice doğradığım soğanları ve sarımsakları ilave ediyorum. Beraberinde biraz kavuruyorum. Soğan ve sarımsağı ilave ettikten sonra karıştırdım. Şimdilik ocağımın altını kısa alıyorum. Kapağını kapatıp beş dakika beraber pişirmeye bırakıyorum. beş dakika beraber kavruldu. Şimdilik doğramış olduğum havuçları da ilave ediyorum. Tekrardan kapağını kapatıyorum. Havuçların biraz yumuşamasını bekliyorum. İlave ettiğim havuçları da üç dört dakika beraber pişirdim. Ocağım halen kısıkta. Orta ateşe alıyorum. Unumu ilave ettim. Karıştırarak kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Çok az çevirdikten sonra şimdilik suyunu ilave ediyorum. Kaynamış su ilave ediyorum arkadaşlar.
Şöyle üç buçuk bardak suyumu ilave ettim. Soğuk su yemeklerin tadını alıyor arkadaşlar. Onun için ben yemeklerimde genelde sıcak su kullanıyorum. Şimdilik kaynamaya başladı. Şöyle patateslerimi ilave ediyorum. Patatesi de ilave ettikten sonra tuz, karabiber, karanfil, defne yaprağı şöyle ilave ediyorum. Bu yemeği kendi kalabalığınıza göre arttırıp veya azaltabilirsiniz ölçüleri arkadaşlar. Malzemeler bölümünde ölçüleri yazacağım. Tenceremin altını orta ateşe aldım. Kapağını kapatıyorum. Pişirmeye bırakıyorum. Yemeğimi kontrol ediyorum. Şöyle bakıyorum. Yemeğim pişmiş arkadaşlar. Bakın. Ocağımın altını söndürüyorum. Sonra servis tabağıma alacağım. Yemeği servis tabağıma aldım. Şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten tadı çok güzel. Ee, umarım dener beğenirsiniz. Beğeneceğinize de eminim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikir ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.